İyi akşamlar. Koç Holding bu videonun devamında Sabancı Holding'de olacak aynı videoda. Şimdi geçmiş videoları izleyen arkadaşlar herhalde şu burayı çok anlattım. Yani çok videoda anlattım bu yirmi dört civarlarını. Hiç şaşırmamışlardır diye tahmin ediyorum. Yani buradan artık bu şaşırılacak bir şey değil bu dönüş. Hani yeni izleyenler için göstereyim. Geçen videolarda çok değindim bu kırmızıya yukarı hareketlerde. Bir yıldır da anlatıyorum. Yani bu kırmızı on yıllık bir kırmızı direnç çizgisi. Bu geçilemiyor Koç Holding'de. Şimdi diyeceksiniz ki yani geçilmez mi? Geçilir. Ona itirazım yok. Yani niye geçilmesin ki? Türkiye ekonomik olarak toparlanır. T L değer kazanmaya başlar. Bakın söylüyorum hani burada T L değer kazanır. Ekonomik olarak rahata feraha erersek, e, Merkez Bankası'na güvenirse yabancı geçilir o halde. Hani ama şu anda bilmiyorum, öyle kolay olmaz. Neticede Koç Holding geldi yirmi dörde. <clears throat> Orada da açığa satışlar deli gibi artmıştır. Eminim çok artmıştır. yirmi dörde geldi. Oradan e, aşağı yönlü bir artık hareket başlattı. Kısa vade. Kısa vadeden bahsediyorum. Şimdi ilk tabii stop noktası yirmi üç otuzdu. İkinci stop noktası yirmi iki yetmişti burada. O kısım da kırıldı. Şöyle bir farazi, onu şimdi Koç Holding'in yirmi yedi Ağustos'ta bir videosunu çekmiştim diye hatırlıyorum. yirmi yedi Ağustos'ta olması lazım. Yani burada farazi bir e, farazi değildir aslında. Gerçi trendtir. Öyle farazi dediğime bakmayın. Hani bir iki temas aldığınız zaman yukarıdan veya aşağıdan onun adı trendtir. Burada üç temasla yakın var. Yani üçüncü temas şurası olmadı ama yakındır. İki temaslı bir trendtir. O trende doğru geldi. <clears throat> Bu trendi takip edenler için tabii yirmi iki lira önemli bir fiyat. Destek önümüzde. Kırılıyorsa yirmi bir on altı, artık orası da kırılıyorsa tabii e, döneriz. Burada yirmi lira civarlarına bakmaya başlarız. Koç Holding'de destekler böyle şu anda. Tabii kendisi de alım e, programı açıklamıştı. Koç Holding tabii bu çıkışı da o hızlandırmıştı oldukça fazla. Ama ben ne aldılar, ne sattılar, ne kadar alıyorlar onu inanın bilmiyorum. Takip de etmiyorum, umursamıyorum da. Diyeceksiniz ki niye umursamıyorsun? Ya beni kimin ne aldığı ilgilendirmez. Bir şeyin fiyatı yukarı mı aşağı mı o ilgilendirir. Bu kadar basit yani. İstiyorsa Koç Holding kendi alsın, isterse Ali Koç alsın. Ya istiyorsa kim alırsa alsın yani. Yabancı mı alıyor, kim o? Ben onunla ilgilenmem. Grafikle ilgilenirim. Yukarıysa yukarıdır, aşağısı aşağıdır. E, o yüzden hani burada nerede devreye girer, ne kadar limit koydular onu biliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Mesela örneğini vereyim. Kervan Gıda'da e, yönetim kurulu üç milyon lot dedi. E, çok fazla şeyi istemiyorlar. Yani on altı çevresinde razılar anladığım kadarıyla. İşte o on beşlere doğru olan kısmını istemiyorlar fiyatın. Orada biraz daha fazla devreye giriyorlar. Hani burada da nerede devreye girerler orada hesaplayabilirsiniz. Satışlar yani bugünkü çok hacimli bir satış. Eksi iki yetmiş iki. E, dünküne göre de bir artış var satışlarda. Demek ki yirmi üsteli. Bakın yirmi üsteli yirmi iki yetmiş sekizi kırmış, derinleşmiş. E, yani şey de belli. İşte Merkez Bankası Başkanı'nın bugünkü mesajı belli.
T L'nin kırılganlığı falan derken yirmi üstelinin kırılmasıyla da, ki daha önce bakın burada destek olmuş piyasa. üç Eylül'de alım gerçekleşmiş. yirmi üstelinden. E, kırılıyorsa ve hızlanıyorsa bu artık stopların en kısa vadeki, e, vadedeki traderların stoplarının patladığına bir işaret. kırk yedi R S I zayıf bir alana doğru gidiyor. E, yani özellikle kırk beşin altı biraz daha ciddiyet kazanır R S I'da. M A C D sat vereli bayağı bir oldu burada. Nerede vermiş? Güzel bir yerde sat vermiş. Bakın üstel sekiz kırılırken o da üstel sekiz ilk stop noktasıdır bir senedin. Bana göre yani ben öyle kullanırım. Çok kısa vadedeysem eğer. Eksi iki otuz yedi üstel sekiz ee, orada kırılmış. M A C D de çok güzel bir yerde, o yüzden tam sekizin kırılımında sat vermiş. Fiyat kapanışta yirmi üç sıfır dörtmüş. Tabi oradan sonra bir lira daha kaybetmiş. Durumumuz bu Koç Holding'de. Ya tabii hep yukarıdır. Yani Sabancı'dan farkı da o. Ee, bu grafik hiç aşağı gitmedi Koç'ta. Şöyle aylıktan tekrar gösterirsem bakın hep yukarı bir grafik çizer. Garanti Bankası gibi işte bankacılıkta o garanti de öyle ayrılıyor. Ee, Sabancı yataydır. Yani tamamen yıllardır yatay bir tablo çiziyor. Tabi buradaki e, en önemli nokta Koç Holding'deki, onu da söyleyeyim, on yedi otuzlar falan geldiği zaman o şey demek, artık çok büyük alım fırsatı görüyor orayı piyasa. Yani bugüne kadar hep öyle gördü. Bir iki bin yirmi pandemi dibinde sadece kırıldı. Zaten neler kırılmadı ki pandemi dibinde, orası da ayrı bir konu. Onun dışında pek fazla kırılabilen bir alan değildir. elli ay ortalaması çok da büyük bir alım fırsatı olarak piyasanın kullandığı bir alandır. Yani başka yere daldık ama neyse. Sabancı'ya geçelim. Çok net bir tablo yani Koç Holding. <clears throat> Çok kolay trade edilir. Sabancı da çok kolay trade edilir. Onu da söyleyeyim. Bakın Sabancı'nın yukarıda aşağıda bant. Nedir bunlar? Ya izleyen arkadaşlar tabi biliyorlar ama ben yani çok herkes izleyemez. Yeni izleyen arkadaşlar. Bu da bu. on yıllık bir bant bu size. E yediye geldi mi al diyor bant. Ben bakın tavsiye olarak söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. altı olur mu? Olur abi. Türkiye daha büyük bir krize girer ekonomik olarak. altı da olur. Onun garantisi yok da. Yukarıda da on bir diyor. Yani on bir seksen burada aylık şeyde maksimumlar bunlar. Hani günlüğü aldığınız zaman şöyle göstereyim. Oralarda kapanışlar alırsınız. Aylıkta pek çok fazla kapatamıyor. on bir seksende maksimum buraya geldiği zaman da Sabancı Holding diyor ki e işte yani benden daha fazlasını çok kolay çıkmaz diyor. Bakın biraz önce Koç'ta söyledim. Tekrar Sabancı'da söylüyorum. Kırılır mı? Kırılır. Niye kırılmasın? Ama ekonomik olarak öyle bir yere gelir ki Türkiye falan öyle kırılır. Bu. Başka türlü biraz zor olur yani. O şimdi on yıldır kıramıyor yani, akıl var, mantık var. Dolayısıyla bu alt bant üst bant, bu da çok basit bir grafiktir. Yani bunu bir Akbank'ta böyledir, ben size söyleyeyim. Çok basittir. Belli yerde alınır, belli yerde satılır. <clears throat> Tabii e, burada da on otuz kırıldı. E, arkasından on lira da artık yavaş yavaş kırılmaya başlandı. İki tane önemli stop noktası kısa vadeciler için. dokuz seksen önümüzdeki e, destek seviyesi. dokuz seksen kırılıyorsa dokuz altmış civarları, dokuz elli diyelim biz orada. dokuz elli de şurada yükselen trend gördüğünüz. Bakın bu yükselen trend, teknik anlamda konuşuyorum, dokuz elliye kadar bozulmaz. Yani o alt bant var ya, oraya dokuz elli kırılmadıktan sonra yukarı doğru devamını bekleriz biz bunun. Ama bu biraz ikincil vade bir trend. Yani birkaç ayını aylık bir trend olarak kabul edilir. Yani şurada çünkü bakın Nisan'dan beri yukarı bir hareket var Sabancı Holding'de. O yüzden e, yani çok kısa vadeci değilseniz, ki zaten çok kısa vadeciler sekiz ve yirmiyi kullanır genellikle. Şöyle e, şu kırmızıyı takip edebilirsiniz. dokuz elli dediğim gibi dokuz elli kırılıyorsa işte o zaman işler biraz daha renk değiştiriyor demektir Sabancı Holding'de teknik anlamda. Desteklerimiz bunlar. Direncimiz belli. Yani on altmış, on altmışta burada geçilirse artık e yani geriye çok bir şey kalmıyor. İşte o on bir seksen doksana kadar bir alan kalıyor. O alana doğru hareket. E, piyasa e, artık orada payı biçmiştir büyük ihtimalle. En azından şöyle bir on birlere yakın bir hareket görülme ihtimali artabilir. O yüzden on bir değil on bir ellilere doğru. on altmış yani bir lira daha koyun işte üstüne. on bir elli, on bir altmışa bir ihtimal taşırız orada. Çünkü yani arkaya baktığınız zaman çok direnç de yok. O kısım aşıldıktan sonra genellikle e, bir daha on bir üstü denemeler olabiliyor. kırk sekiz R S I çok zayıf bir alan. Yani kırk beşin altı tehlike oluyor R S I'de çoğu zaman ama şu şeyde, e, şu gördüğünüz trendde daha önce dönüşler nereden olmuş bakalım. R S I seviyesi kırk. Şurayı tam okursam daha iyi olacak. kırk iki. Şu kısma da bir bakalım. R S I kaçmış? kırk iki. Yani kırk iki R S I'dan e, alta gidememiş trendde. Yani o da bakılabilir. dokuz buçuk R S I kırk ikinin altı dokuz buçuk kırılımı olursa o da belki negatif olarak ele alınabilir orada. Öyle bir düşünebilirsiniz. Yani R S I ile de karşılaştırılır böyle şeyler. Sabancı Holding sat e, veriyor M A C D'de. Ama e, daha önce trendde sat verdiği yine görüldü. Görülmemiş bir şey değil. Şurada gördüğünüz gibi yani iki yüz günden sert bir biraz düzeltme. Çok da betası yüksek hareketler yapmış. E, ama orada bir trendi kıramamış. Dolayısıyla burada M A C D sat veriyor ama tabii bu herkesin kendi bileceği iş. Yani henüz dokuz elli kırılmadığı için trend bozuldu sayılmaz. O satın bir önemi yok açıkçası.
Yani hacimler dengeli. Öyle çok büyük bir hacim yok. Zaten fiyat yukarı gidiyor. E, hacimler biraz burada aşağı gitmiş. Şöyle baktığınız zaman Mayıs ayından beri azalan bir hacim var. Ya bu çok iyi değil. E, hacimlerin yukarı gitmesi daha coşkuya neden olur her zaman. Ama öyle çok da kötü hacim diyemem buna. Yani gene bir on milyona yakın hacimler yapıyor. on, on bir, on iki milyon. Eh yani bu piyasada daha üstünde aramak biraz zor hakikaten. O da çok iyimser olur. Yine kendi içinde değerlendirmek lazım hacmi. Kötü demiyorum. Yani yine de baktığın zaman iyi kötü bir alan satanı var. Herkese iyi akşamlar.